Hayırlı günler canlarım. Bugün sizlere çok güzel bir ürün önerisiyle geldim. Bu ürün zayıflamaya yardımcı form detoks çayıdır. Yağ yakıyor, ödem atıyor, tokluk hissi veriyor. Kullanım şeklinden hemen bahsedeyim size bir de. Şöyle bir tatlı kaşığı çaydan koyuyoruz. Üzerine de ılık su koyuyoruz. Bunu 2-3 dakika bekleyip sonra da içiyoruz. Bu arada yemeklerden yarım